Müzekkin nüfus, nefislerin terbiyesi, Kutbul Arif'in Eşrefoğlu Rumi Hazretleri, Açlığın faydaları, tokluğun verdiği zararları gördük. Şimdi açlığın faydaları neymiş bunları anlatalım. Hak Teala nefsi yarattığında, Ey nefs! ben kimim, sen kimsin diye sorar. Nefs, sen sensin, ben benim diye cevap verir. Daha o zaman Cenab-ı Hakk'a karşı benlik davasını gütmeye kalkışır. Bu davayı bıraktığını mı sanıyorsun? Nefsin bu cevabı üzerine Hak Teala gazaba gelir. Gazabından cehennem halk edilir, emreder.'' Cehennem bin yıl yanar, kızıllaşır. Bin yıl daha yanar, aklaşır. Bin yıl daha yanar, kapkara olur. Korkunç bir kara ve korkunç bir yakıcılık. Dönüp ona bakmak mümkün değil. Kimse bir an olsun bakamaz. Hak Teâlâ, nefsi emmareyi getirin, cehenneme atın diye emir buyurur. Melekler, nefsi emmareye getirir. Üç bin yıl yanmış cehenneme atarlar. Burada 2000 yıl cehennem azabı çektikten sonra çıkarılır. Hak ala, ey nefs ben kimim sen kimsin diye soruyu tekrarlar. Nefs aynı cevabı verir. Sen sensin ben de benim. Bunun üzerine Hak Teala Nefsi emmarenin gıdasını kesin buyurur. Gıdası kesilir. Üç gün aç kaldıktan sonra beni Rabbime götürün diye feryat eder. Cehennem ehli hayret içinde kalır. Şöyle derler. Bu ne garip bir şeydir. Nefs, üç bin yıl yanmış cehennemde, 2000 yıl azap görmesine rağmen bir kere olsun Rabbim demedi.'' senlik benlik davasını bırakmadı. Ama gıdası kesilince, üç gün buna dayanamayıp, beni Rabbime götürün diye feryat etti. Bana Mevlam gerek, başka bir şey değil dedi. Cehennem melekleri ilahi derler. Sen gaybı bilirsin. Bu nefs, cehennemde bunca yıl yanmasına rağmen baş eğmedi.'' Sen ben davasından vazgeçmedi. Şimdi üç günlük açlığa dayanamayıp aciz duruma düştü. Beni Rabbime götürün diye feryat ediyor. Emir senindir ey Rabbimiz. Cenabı Hak kerem, lütuf ve kullarına olan ihsanından o nefsi getirin buyurdu. Anında getirildi. Hak Teâlâ azametiyle ya nefs beni bildin mi? Ben kimim? Sen kimsin?" dedi. "Nefs, bildim ya Rabbi. Sen Mevlamsın. Ben de senin aciz ve zayıf bir kulunum." diye cevap verdi. Cenabı Hak'la nefs arasında geçen bu konuşmada birçok ilginç sır vardır. Bunlardan biri kişinin kendi nefsini bilmesidir. Zira haddini bilmezlik ve dik kafalılık nefsin kötü sıfatlarındandır. Bir diğer sırrı ise açlığın nefsin ıslahına sebep olmasıdır. Nefsin itaatsizliği Hak Teâlâ'nın gazap ve kahrına sebeptir. Bu sebeple nefsi ıslah etmenin peşine düşmeliyiz. Nefs aç değilse haddini bilmez. Acıkınca aciz biri olur.'' acziyetini anladığında benlik davasını bırakıp kulluğa bel bağlar. Bu mevzuda söylenenlerin hepsini anlatırsak kitap epey uzar. Özetle söylenecek şey şudur. Açlık nefsi emmarelikten kurtarır. Ona itaatsizlik ve isyankarlığı bıraktırarak Mevlasını bildirir. Hak Teâlâ'nın nefse bu muameleyi yapması nefsin açlıktan başka bir şeyle aczini idrak edememesi sebebiyledir. Zira o ancak açlıkla kulluğa yönlendirilebilir. Az yemek gönlü saflaştırır, temizler. Gönül açlıkla nefsin kötülüklerinden ve cismani karanlıklarından temizlenir. Açlık zihni kuvvetlendirir, gönül gözünü açar. Az yiyenlerin yüzleri nurlu, gönülleri yumuşak olur. Gönlü yumuşak olanın da eli açık olur. Az yiyen, ibadet ve taatinden zevk alır. Zikir, tesbih, namaz, oruç ve hakka ait fiillerin tümünde huzur bulur. Dahası, gönlü şenlenir. Kötülüklerden sakınır ve nefsi kendine uydurur. Kendisi asla nefse uymaz. Açlık, nefsin karun gibi görülmesini engeller. Gaflet dağılır. Kibir, kin, cimrilik, haset ve nifak gibi hayvani sıfatlar da kaybolur. Az yiyen, aczini bilip ölümü unutmaz. Allah'a isyan etmez. Cehennemde ebediyen kalacağını düşünerek günahlarından pişman olur.'' Aç olanlar Allah'ı bilir. Arifi billah olurlar. Açlığın ziyadeleşmesi marifet kapılarını açar. Az yiyenler nefsani günahlardan uzaklaşıp ruhaniyetle beslenirler. Gönülleri hakkın muhabbetiyle dolar. Dimağları bu muhabbetin nuruyla aydınlanır. Yukarıda çok yemenin doğurduğu gaflet ve karanlık buharının dima yerleşip aklın nurunu gidererek onu tembelleştirdiğini, aklın tasarrufunu nefse bıraktığını, böylelikle vücudun tümünün nefsin tasarrufuna geçtiğini söylemiştik. Bunun gibi az yemekte gönlü hak muhabbetiyle doldurur. Muhabbetin nuru dimağı nurlandırır. Akıl bu nurdan güç alır kuvvet bularak nefsin tasarrufundan kurtulur. Böylelikle vücudun tasarrufu akla geçer. Dimağdaki nur yol alıp bütün azalara yayılır. Aşırı yemenin buharının dimağı kaplayıp buradan diğer azalara geçtiğinden ve ibadetlere engel olup vücuttaki tasarrufu nefse bıraktığından da bahsetmiştik. Aynı şekilde muhabbetullah nuru da dimağı kaplar. Nefsin aksine bütün azaları ibadet ve taatle kuvvetlendirir. Bu sayede organların hepsi hakka itaat eder. İbadet ve taatten başka bir şeyde huzur bulamaz. Böylelikle karanlığın yolu kesilir. Yol bulup gönle inemez. Gönül muhabbet nuruyla bir nazarla iki cihandaki her şeyi görür. Zira basiret gözü açılmıştır ve basirete hiçbir şey gizli kalmaz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amellerin efendisi açlıktır. Nefsin zilleti de yün elbiseler giymektir buyurur. Aziz kardeşlerim, saadetlerin hepsine açlıkla erilir. Dertlerin hepsi de aşırı yemektedir. Hak ala, İsa Aleyhisselam'a, ''Beni görmeyi diliyorsan aç olmalısın.'' buyurur. Ebedi huzuru istiyorsanız, açlığı ve az yemeği alışkanlık haline getirmelisiniz. Birkaç günden ibaret olan ömrü az yemek ve nefste mücadele ile geçirin. Böyle yaşayın ki, ahirete vardığınızda cennet nimetleriyle doyabilesiniz. Hak Teâlâ'nın cemaliyle şereflenip ebedi sultanlık bulasınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde, ''Cennet kapılarının size açılması için bu kapıları çalmaya devam edin, tembellik etmeyin.'' buyurur. Ashab-ı kiram, ya Resulallah, cennetin kapıları nasıl vurulur? Bu kapılar görünür bir şey değil ki gidip bunları çalalım derler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, cennetin kapıları aç ve susuz kalmakla vurulur. Nefsinizle savaşın ki Hak Teala bu kapıları size açsın diye cevap verir. Bir başka hadisi şerifte ise Şöyle buyurmuştur: Açlık ve susuzluğa karşı nefsinizle mücadele edin. Açlık ve susuzluğa dayananlara Allah yolunda savaşmış gaziler gibi karşılık verilir. Allah ona rahmet eylesin. Şeyh Sehl bin Abdullah Tüsteri şöyle buyurur: Tokluktan cehalet ve günah, açlıktansa ilim ve hikmet kazanılır. Allah ona rahmet eylesin. Şeyh Sehl bin Abdullah Tüsteri, 15 günde bir öğün yemek yermiş. Ramazan ayı geldiğinde ise bu öğün yemeği ayda bire indirirmiş. Ramazan boyunca sadece geceleri bir yudum su alırmış. Allah ona rahmet eylesin. Ebu Ali Dekkak ise Allah Celle Celaluhu dışını mücahede ile süsleyenin içini bu mücahedenin nuruyla süsler der. Ayrıca yüce makamlara açlıkla çıkılır demiştir. Ey asis kardeş! Mutlaka açlığı alışkanlığa dönüştür. Nefsine riyazet ve mücahedeyi öğret. Zira mücahede seni müşahedeye ulaştıracaktır. Unutma! Açlık peygamberlerin Tokluksa kafir, münafık ve hayvanların vasfıdır. Allah ona rahmet etsin. Şeyh Safi şöyle der. Biri besmele ile yemeye başlasa, ibadet edecek kuvveti bulmak için yemeye niyetlense, sonunda da hamd etse, yediği nura dönüşür. Eğer yemeği nefse hoş gelen lezzet için yerse, o zulümata dönüşür. Az yemenin acayiplikleri çoktur sırası geldikçe inşallah anlatılacaktır.